Alo. Başladı mı lan? <laughs> Neyse. Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle yeni sezon gelmiş. Ben tabii bir iki maç attım. Yani 2 3 maç attım tek yani öyle biraz oynayacağız. Bu arada biz de yayınlar yapacağım. Ne başlıyorum? Pazar yok 1 Mart 1 Mart'ta başlıyoruz. Yani burada neye gidebilir? Yanarsa ben de cin daha güçlüdür. Ne şunu almayayım, şunu değiştireyim. Daha bu. Bu da bu. Bu da bu. Tamam, yaptım. Yani bende cin olduğu yani var mı lan cin bende? Ben bildim var. Ama bir iki seviye. Yüksek değil. Ben niye yaptım? Evet neyse arkadaşlar. Burada neye gidebilir? Leon gitmez. Cin aldı adam direkt. Ben de bir aralar kayıtsınız lan diyorum. Bu fix'i sevmedim de ben o nasıl diyeyim arkadaşlar? Şu nedir? Linki atan aynı Bibi gibi olan, ben onu beğendim şahsen. Abi ben bunu değiştirmeyi unuttum ya ne zamandandır. Ha biz ondan saniyeler önce başladık. Yani bu da donmasa. Allahu Ekber. Bum. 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 Abi şu var, bana can veriyor. <clears throat> Bütün hemen şuraya gideceğim. Bizim bazı derken öldü. Gel lan. Zınk. Zınk. Şimdi yeme. Bekle doç at ona, ben atarım. Hemen. Hoppa. Evet arkadaşlar. Şöyle vuracağım. Şöyle bir tane ulti. Uf. Yatın lan aşağı. Uf, ne oldu? Sonucu benimdir ve 4 kill almışım. Evet. Her maçta 100 falan gelir arkadaşlar. Bu arada uzun bilmem biraz oldu mu bilmiyorum da bence olmuştur. Video atamadığım için özür dilerim. Şimdi videoya başlıyoruz. Her gün video atacağım artık.
Pazar 1 Mart'ta canlı yayınımız var. Saat 16'da başlatacağız. Öyle sürecek yani 18 8'e 7'ye kadar bayağı bir. Şöyle oynaya sohbet ederiz. Öyle. Şuraya bir tane Mortis aldım. Hadi bir tehlike. <laughs> Tehlike yarattım. Bunun da çok maske varmış. O rakip güçlü gelmedi. Tamam. Zaten ikisinde ilk defa oynuyor. Ben üçünde oynuyorum. Ama Crow gelse hiper için istiyorum ben. Hem tabakta, tadı damakta. İstesem aks basıp alırdım da. Heci Eylül bu ne? Botmuş tamam hadi. Benim mutfakta. Onu atlayıp ultili dağıt bir şey yapabilirim. Ama yaptım şimdiden bile. Atın aşağı. Mortis Baba Pro geri geldi. Bin kupa Mortis. Şimdi o zor. Tadı damakta, gelinim. Boşa vurdum. Aa, boşa vurmasaydım alıyordum. Ben için oynasana. Neyse. Peşazım ultim gelsin. İşlerinden geçeceğim herkesin. Ne bir gelsin. Gelin lan. Yakışıyor mu ha? Aa, lan. Ben bundan kasarım. Hiper şarjı basamadık ya. Neyse. Bronz 3. 200 gel lan. İyi. Aşamadan da ödül kazandık. Bir taşla iki kuş. Şimdi buradan ne alıyoruz? Aşamalı ödül. Şimdi. Bu çok nasıl diyeyim? <laughs> İki boyutlu. Bunda benden yok muydu ya? Bunda kaç tane seviye var? Bakacağım. Gümüş, altın, elmas, gizemli ustalar, pro. Her şeyinde prosu çıktı ya. <clears throat> Elmas. Şu an biz gümüşlü bir ödülüz. En zor turun yanındayız. Neyse. Kasmak zor değilmiş o kadar ya. Kolay. Diğer aşama gibi değil. İşte burada cin alıp kapatırım. İnsan milleti çekerim. Evet böyle zaten. <coughs> İlk defa cin oynamıyorum. Tabii kardeşimin hesabında var. Onda baba piyoluk yapıyorum. <clears throat> Lan nasıl yemedik? Ben bile şaşırdım, yedik gol diye düşündüm. Bunlar bir zotingenlik var ya. Çok keşke etmeseydim. Çünkü kötü bir karardı. Yanlışlıkla orta attım ya. Ben milleti çekip atarım diye düşündüm de. Çok öyle olmadı gibi. Yat aşağı sen. Sen tehlikeli bomba. Patlayıcı bomba. <clears throat> Hayır. Ne gittiğini sanıyorsun? Yine gitti ona ya. Takım. Bu uzaklaştı. Hey yavrum. Bana ver lan pas pas pas. Bu atacaktı, yapacaktı. Oho. Bizim sonra. Uzaklaştırdım en azından. Son anda. Bas helalsin lan. Hiper şarjı nasıl bir şey yapacak bilmem ama şöyle falan olsa mantıklı olur. <clears throat> Şimdi hiper şarjı üçümüze bastık. Zınk! Uf! Üçümüz de hiper şarjı bastık. Olay olay. Şimdi hiper şarj basmadan atıyorum. Morse zaten hiper şarjına var. Melodi de daha gelmedi. Ve adam da hemen olamaz. Şimdi oğlum sen beni sevmiyor musun? Gariban ben. Şimdi trick shot'lı gol atacağım. Kıskanın. Adu ket. Amına. Bekle ultim belki olsa atabilirim. Ultim. Lan yanlışlıkla pas verdim. Son anda. Atıyormuşum. Ah be gitmedi. Böyle. Yatın lan aşağı. 8 dakika oldu. Neyse. İşte böyle kolayca seviye atlayabiliyoruz. Bakın cin var dedim ben de, görevi de geldi. Hadi savaş topu, savaş topu. Başka mı savaş topu? Lan bir kişi mi? En son isteyeceğim şey ya, ben elmas kalmak istemiyorum. Arkadaşlar turnuva yapacağız. Turnuvayı izleyebilirsiniz. Bu kanalda 1 Mart'ta saat 6'da başlayacağız. Gidin bakın. <clears throat> Edgar'ımı seçeriz sonra.
La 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 la. Sana neler var? Hiçbir şey. Şuna bak. Tek 11 seviye bunlar var. Hiçbir şey yok. Adamda ben 10 seviye bir şey görmedim. <laughs> Tabi bende 12 tane hiper şarjlı karakter olmayınca acaba nasıl? İsrail'de mi? Ben başlarım. Ben Baba Pito. İsrail o Leon ağzını açacağım. Çok güzel. Kırılmaz duvar kırmaya çalışan Colt. İsrail. Selamına. Ölsen. Tamam. Sırf o İsrail'de diye ona daldım. Ve dalmam da gerekiyordu açıkçası. Ultiyle yanıma gelecek o, ben onu. Sen bir Edgar almaya mı çalışıyorsun? Al onu. Bunu alamazsın. Gitti bana ulti attı oğlum. Arkadaş. Amına. Hayır. Hayır takım. Takım. Aldırtmayın onu. Colt. Colt kaç. Colt. Colt. Colt kaç. Gel lan bana. Bana gel. Yok mu? Sıkıyor mu? Gel lan. Sıkıyor mu? Gel. Aman. Senin ağzına vereceğim bekle. Aa, nasıl itti beni? Allah şükür sen dua et. Sakın vuran bir... Oh tamam. Oh tamam. Hayır Leon aldı değil mi onun? Takım siz bana gelene bak ya, rakibe gelene bak. Ama gerçek zannettim ben onu. Buradan mı? Değil. Aa burada lan. Cin helalsin. Cin kaç. Cin kaç. Cin. Cin. Cin gel buraya. Atam alamaz. Alamaz o seni. Ben varım. Kaç. Kaç. Bunun yanında duralım, can versin bize. Colt. Ya, aman. Amına. Ah, cin. Colt. Aa, son bir saniye. Hayır. Colt seni koruyacağım. Koruyacağım. Geç arkama. Arkama geç. Şimdi seni dynamite. Yatın lan aşağı. Botlar. Ah. Zordu. Colt sana bir tebrikleri basarım. Güzel oynadın. Ah. Oğlum canım çıktı. Ne biçim bir şeydi? Bekle bir saniye Luka. Bu o şeydeki Luka olmasın. Ah, son saniye. Tedirgin oldum ya.
<coughs> Sen bu ne? Sen muazzamca ben. <laughs> Neyse boşver. Buradan bir telif yedim Muaz Ergezen. Tabi Ergezen olduğum için Muaz Ergezen benim amcam oldu. Yani. Facebook hesabım da var. Aşağı linkini bırakabilirsem bırakırım. Bırakamazsam da anlayın işte. Mortis. Dynamite du alu mantıklı. Ben niye lu seçmiyorum, neyse adam seçtim. Dynamite du doğru var. İki tane yani şeyden var. Buraya kadar gelebilmişsiniz. Şimdi göreceğiz. Hop. Öldüm direkt. Oha. Keşke seçmeseydim ya, Dynamite seçseydim. Daha mantıklı olabilir. Dynamite du doğru var. Adu. Oha. Nasıl attım? Neler yapıyorum ben ya? Ben Mortis nazar değdirdim ya. Maşallah dedim. Saniyeler içinde ölüyor. Ah, ah, ölecektim. Öldüm, o da mallık yaptım ondan. Hiçbir mal. Vurma, ulti atamadım. Ulti atamadım. Peşazım gelmesi az zannederim. Bekleyin şimdi sizi. Peşazlı. Mortis. Zınk zınk zınk. Zınk. Uf. Neyim lan oğlum ben? İkinci peşaz geliyor. Tabii düzgün oynarsam. Uf, ikinci paçaz geldi oğlum, ben ne oynadım ya. Ama burada güzel oynadı, tebrik ederim. Gümüş. Oh shit. 200 geldi. Bir şey gelmiş olmalı. İstedi istemedim. Aa, efsanevi de bırakırım. Ne olur güzel bir şey varsa zaten şaşırırım. Efsanevi alıp bırakacağım videoyu. Bunda çok zor bir şey de. İlki de gelmiş. Ben çok sevdim oyunu arkadaşlar. Oyun dedim güncelleme. Brawl Pass gereksiz. 600 elmas ve 10.000 şeyle kandırıyorlar sizi. Ben gereksiz buldum yani. Sadece elmas o kadar. Geri kalan hiçbir şey.
Piper alıp Baba Pro yapayım mı yoksa Crow mu? Piper mi Crow mu? Piper. Baba Pro Piper. İnşallah Edgar gelmez. Ama Edgar gelse de alırım ben öyle bir Piper'ım. Bu sırada Edgar gelip azme ediyormuş ki. Ha tam gelmedi. Ama benle sıkıntı. Gene aynı şeyden iki tane seçmiş. Biz de mantıklı bir tane seçtik. Galiba o şeyleri denemek için. Değil mi? Öldüğümüzde geçmiş bir canı. Şu an 2-2. Sen biraz atayım mı ya? Sen git. Ah hayır ölmedi. Aa, öleceğim değil mi? Kaçmayı deneyeyim. Ah, ulti boşa gitti. Bizim takım ne yapıyorsunuz siz? Siz ne yapıyorsunuz? Ben tek başıma oynuyorum burada ya. Şu Belle'yi ben alayım. Olmaya deneyeceğim yani. Belle zorluyor. Keşke Edgar gelse daha iyi olurdu. Belle'nin aynı kadar menzili var zaten. Bak ölme. Allah aşkına ölme. Şimdi sen git ya. Taktın. Buradan ikide bir bana atmaya çalışıyor da onu da beceremiyor. Bu kaçtım. Son anda. Son anda diye ben bunu öderim. Hoppa hoppa. Ah yemedi. Ah öleceğiz. Lan benden bir ulti bassana. Sen zaten oraya gideceğim. Bir ters köşe yap. İkinci maça geçip bir ben. İkinci maç knockout hatta böyle. İnşallah takım güzel oynar. Hadi bismillah. Rico'mu seçeyim. Mehmet öldü. Ben sen de Leon seç. O senin karakteri yok kazanmış. Sen bilmem ne yapayım. Neyse bir savaş topu çıksa güzel olacak. Bu böyle ben demememi bekliyordu ben sen. Ben alıp bitiriyorum bu kadar. Edgar seç. Edgar gitsin. Edgar seç. Edgar seç. Tamam. <coughs> Kazandık. Leon, Fang, Spike, Edgar. Edgar, Spike, Fang. Çok OP bir takım oldu. <coughs> Ben aslında gizemliyim de çok belli ettirmiyorum. Uf, pası gördün mü? Ah, alamadım onu. Bir kişi kalmıştı, canları bildiğim sıfır. Yani sıfır dedim bir. Edgar helalsini alırsın onda. Ben gene bunu değiştirmeyi unuttum. Ve kafamı duvara vurdu. Ben gördüğüm nasıl korkum kaçıyor. Lan em sana da başlayacağım. Em zoruna kaldırılmasını istiyorum. Emzini peşarjı gelmemeli. Emzini peşarjı gitsin. Sevmedim Emzi. Sen de Emz bir git. Ama lan ucu ucuna Emz seni. Bekle Emz. Maç bitmezse seni ulti paşa ulti atacağım. Oh tamam. Şimdi Emz sen bitti. Sen fokusundan. Sıkıyorsa gel. Lan nasıl oluyorsun, ben peşat basmışım. Ama bu oyunda bak var. Ciddi. Adamlar içimden geçiyor. 95 bin canım var. Bildiğim 1000 canım var. Hala ölüyorum. <coughs> Ben sen bunu sana söylüyorum. Gol, aynen. Gol olsaydı Brawl Stars'ı bu yapayım. Ay çok korktum. Evet korktum. <laughs> Ağzım etti lan. Lan tuş takılı kaldı. Lan sersemletme basamadım. Yedik. Oh, çizgide dur. Getir. Getir. Allah aşkına bu tarafa getir. <laughs> En son bir kez seni öldürmek istiyordum da. Bizim Feng yaptı. Edgar yaptı o işi. Yaptı lan aşağı. Easy easy. Daha gitmeme var. İki maç. İki maç sonra görüşürüz arkadaşlar. Efsane stadiyasını açıp gelirim. Evet arkadaşlar, bu son maç. Hani kazanırsak efsane stadiyası, kazanmazsak tekrar bir maçta. <laughs> Hani bunu kaybedersek gözüküyor ama diğer çektiğim maç göstermem, direkt efsane stadiyasını açar kapatırım. Çünkü uzun oldu. Göstereceğim diye.
Oha. Kaybettik. Düz. Hiç. Ben niye o taraftayım? Ben niye köşenin dibindeyim? Deliriyorum ya. Neyse boş ver, bu sadece bir oyun. Sadece. Birbirimize sövmemize hiç gerek yok. Ya bana niye ki topu atıyorsun? Bir saniye sonra. Kaybettik. Atamadım oğlum. Oh. Gerizekalılar. Ben niye böyle bir şey yapıyorum? Hadi. Mükemmelsiniz. Ben efsane sitesini açıp geliyorum. Keşke bu maçı açsaydım arkadaşlar. Size bir özetini izleteyim. İzletebilirsem. Önce bu efsane sitesini açayım. Oo, 1, 2, 3. Çeleme. Çele şansı. <laughs> Bekleyin, açık görebiliyor muyuz? Bekleyin, görebiliyorsak size çok güzel bir şey göstereceğim. Bekleyin, bir gözükürse açarım. Gözükmezse de bilmem. Altı. Neyse arkadaşlar, bu videom bu kadar. Ben izlediğiniz için teşekkür ederim. Hepinize görüşürüz. Bay bay.